Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> birlikte ateş ve su oynayacağız. Baba tabii ki sinirlenmeden, çünkü babam bu oyunda biraz oynayınca biraz sinirleniyor ama tabii sinirlenmeden oynayabilecek mi bakacağız. Bu arada ben bugün kulaklarımı deldirdim sabah yani. O videosu da kısa olacak. Ve göndereceğiz. Bakın küpelerim pembiş pembiş.
Sen şimdi kulaklarında daha önce delik yoktu, ilk defa deldirdin.
Şimdi evet <laughs> ama biraz ağrıyor.
Çok istiyordun değil mi?
Çok ağır. Evet.
Sonunda istediğin oldu mu?
Oldu.
Nihayet diyorsun yani.
<laughs> Evet, nihayet oldu.
Peki o zaman şimdi ne yapıyoruz? Ben gene tabii bu bölüm bilmiyorum bu ateş ve su kaçıncı olacak ama bazı bölümleri biliyorsun beni çok <laughs> sinirlendiriyor.
Hı hı.
Bir, bir türlü atlamıyor, zıplamıyor, olmuyor. Bakalım bu oyun nasıl geçecek?
Aynen.
Ona göre şimdi oyunumuza geçelim. Hadi bakalım.
Evet. Oo, böyle bir oyun. Ben gidiyorum.
Hadi bakalım.
Allah Allah.
Yeşil suya dikkat.
Ay açsana.
Kapıyı açacağım. Tamam açtım.
Ay, ben gidemiyorum. Bu arada aceleleri varmış gibi elleri yok mu bunların ya?
Tamam ben asansörü bekletiyorum. Sen bin. Sen de yukarıda beni bekletirsin. Benim için bekletirsin.
Tamam. Hadi bırak.
Geliyorum.
Suyu ben ittireceğim. Tıp ben mümkün değil.
Tamam. Gerçi kutu olmadan da oraya zıplanabilir ama gene de kutu bize yardımcı olsun.
Evet. Evet. <laughs> Bu arada biz bence dakikayı geçirdi.
Hop geldik.
Yani geçirmedik. Aa. Yes.
Evet bakalım ikinci bölüm.
Allah. Neredeyim ben?
Yeşil suya dikkat et ha.
Neredeyim ben ya? Heh, gördüm kendimi. <laughs> Gidiyorum bir yerlere. Lay lay lay. Ne?
Şimdi bir dakika ben aşağıya ineyim. Şu yeşili galiba buraya mı indirmemiz lazım?
Evet.
Ama buraya ben gidemem. Senin gitmen lazım. Dur bekle bekle. Bir daha yukarıya çıkmamız lazım mı?
Niye indin?
Yok lazım değil aslında yukarı çıkmamız.
Evet.
Tamam sen gel.
E, nasıl geleceğim?
Aa bir dakika. Doğru benim yukarıya çıkmam lazım.
O zaman baş.
Aç kapıyı tekrar.
İyi de çıkamazsın ki. Çıkamıyoruz.
O zaman şöyle yapacağız mecburen.
Yine başlatacağız. Çünkü biz bu oyunu unutmuşuz.
Evet ya biz bunu uzun zamandır oynamıyoruz. Bu nereden çıkılıyordu?
Evet.
Şuradan yeniden başlatacağız.
Rating.
Tamam orası ateş olduğu için ben unuttum orayı. Oraya sen girebilirsin. Ben yanarım.
Evet.
Yeşil suya dikkat.
Ay, yeşil suyu biliyorum. O zehir suyu galiba.
Dur sen bekle. Bekle aşağı düşmeyelim. Ben şuradaki alayım.
Ben şuradaki mücevherimi alayım.
Al. Tamam şimdi ben buraya geliyorum.
Ay atlayayım ben.
Sen iniyorsun aşağıya. Şunu ittireceksin.
Bir, iki, üç, havuza. <laughs> Sanki havuza atlıyorum.
Tamam, şimdi benim karşıya geçmem lazım.
Ee, bir Ee, ben imdat kaldım burada, gidemiyorum hiçbir. Neyse biraz banyo yapayım.
Bir dakika, şimdi bu kutuyu benim eee, kutu yukarı çıktığına göre o zaman şunu şuraya alacağım. Herhalde bu kutuyu sadece burası için koymuş olmalılar ki ben inebileyim aşağıya.
Ha. İyi de ben nasıl geçeceğim?
Sen nasıl geçeceksin? Ben şimdi sana kapağı açacağım. Bekle. Çünkü burada su var. Buradan geçemezsin.
<laughs> Gittim ben de geriye.
Tamam. Şimdi ben de sana kapıyı açmış oldum. Bak burada senin bir tane o tarafta şeyin var. Hayır hayır.
Aa.
Unutma onu.
Oo.
Bir de buradaki mavi suya dikkat et, tamam mı?
Biliyorum mavi mavi.
Benim de kırmızı suya dikkat etmem lazım. Evet. <laughs> Çak. Bu bölümü de bitirdik ama biraz zaman kaybettik. Ne yapalım, olsun.
Bir dakika gel gelmemiz lazım. Oo, burada her yerde ateş var. Çok şanslıyım.
Şimdi bir dakika. Sen şanslısın da acaba ben ne yapacağım?
<laughs> Eş.
Sen herhalde şuna bastıracaksın. Yeşil butona bastır ki ben onun üzerine binebileyim. Bekle, sakın hareket etme. Yoksa suya düşer yanarım. Geliyorum yanına, geldim. Tamam.
Geliyorum yanına geldim. O nasıl gidiş gözünü seveyim ya.
Ee, ben bunu nasıl alacağım?
<laughs> Ne bileyim ben. Yukarıdan gelsene.
Ha evet, asansör varmış orada, gizlenmiş. Sen oraya basmasan ben görmemiştim onu, biliyor musun?
<laughs> Akılsızım benim, akılsız.
İşte oyunda böyle şeyler söyleyince olmuyor.
Allah. Nereye götüreceğiz bu kutuyu?
Tamam kalsın. Çok itme. Birazcık bu tarafa doğru, yana sağa doğru it. Ben üstünden atlayayım, yoksa geçemem.
He, sen sen geçemiyorsun ya.
Tamam, yeter o kadar.
Ben de geçeceğim ya. Ben de geçmeyeyim mi?
Şimdi ben bunun üzerine bineceğim galiba.
Vay, ben bir çıkamadım.
Sen beni yukarıya çıkartacaksın.
Baba yardım et bana. Heh, çıktım.
Başarabilirsin onu ya.
Yallah sport. Yallah da yallah. Yallah.
Atla yukarıya, onu ittir.
Korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. İttir onu.
Ben de korkuyorum.
O beni yukarı kaldıracak zaten.
Tada!
Tamam, sen de zaten karşıya gideceksin.
Ya Rabbim ya Resulallah. Dakikayı geçirdik. Püh.
Ama girmedin kapıdan.
<laughs>
Olsun, zaman değil. Önemli olan oynamak.
Aa, zamanı.
Ama gene de o kadar zaman kaybettik. Varmış vaktimiz.
Hı hı. Biz bir dakika.
Şimdi sen gene bana kapıyı açacaksın gibi gözüküyor. Çok uzun çünkü ben buradan hayatta atlayamam.
Evet. <laughs> Evet. Sana seni.
Sıkıştırıyordun beni. Ben tekrar yukarı çıkacağım. Sen kapağı bir daha açacaksın bana.
<laughs> Ben gidiyorum valla. De de. Bekle beni.
Gene mavi kapıyı açacaksın.
<laughs>
Mavi mavi.
Nerede mavi? İyi de mavi için ben buradan geçmem lazım.
O zaman şöyle yapacağız. Bir dakika, ben karşıya atlayacağım.
He, bir
Sen o mora bas. Bekle şimdi. Ee, bunu ben buraya ittireceğim. Sen buradan üstüne atlayacaksın. İttireceksin onu bu tarafa doğru. Şuraya getireceğiz. Mavi butonun üzerine getireceğiz. Tamam mı?
Şuraya gitmeyeceğim.
Evet. O mavi butonun üstünde kalması lazım.
Korkuyorum.
Heh.
Allah!
Çekil çekil. Atla üstünden. Gitmesin geri.
Ya. Ha, geliyor, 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 geliyor.
Çekil çekil çekil. Atla üstünden. Heh, tamam. İttir şimdi o mavi butona kadar.
Ödüm koptu.
Mavi butona kadar götür. Tamam. Şimdi beni buradan çıkartmam için mor butonun üzerine gel.
Oo.
Yoksa ben çıkamam.
Ödüm koptu ya.
Az kalsın geriye gidecekti Selen.
Gidemeyeceğiz
Ne yaptın ya?
<laughs> Geliyorum. Ay, ay gelemiyorum. Geliyorum, gelemiyorum. İyi de nasıl geçeceğim? Benim aşağıdan şu oradan
Evet. Ha bir dakika, sen buradan geçeceksin. Sonra yukarı çıkacaksın.
şimdi bırak.
O kırmızı, evet. Tamam, bitirdik.
İlk önce ben geldim.
Çak.
Doğru. Yanlışmış.
Olsun ya, bir dakika ama çok kısa bunun için. Anlayana kadar oyun ne olduğunu sürekli oynamıyoruz ya.
Oy, bu sefer ben şanssızım.
Şimdi sen bekliyorsun. Bekle. Ben sana orada kapı açacağım.
Bu bölümü ben hatırlıyorum. Bu bölümü ben hatırlıyorum.
Vallahi uzun zamandır oynamadığımız için ben hiç hatırlamıyorum.
Kutuyu getir ama tam mücevherin altına. Tamam evladım. <laughs> Kutuyu oradan tutacaksın ki gelmesin.
<laughs> Ama kutunun tam üstüne atlasaydın kay... Neyse bu sefer ben tutarım kutuyu. Sen git oraya, yukarıya.
Bu şarkıyı çok seviyor. <laughs> Açsana ya.
Şimdi bekle.
İmdat!
Bekle, ben kutuyu tutayım sonra kayıyor.
İmdat!
Atla.
Yeah. <laughs>
Şimdi sen oradaki mavi butona basacaksın. Benim kapımı açacaksın. Mavi buton, mavi buton.
Heyo. Heyo, beni görüyor musun?
Ben seni görüyorum da sen butonu görmüyorsun bir türlü.
Neredesin? <laughs> Ay.
Ha düş oradan, düş. <laughs>
<laughs>
Tamam, şimdi gelebilirsin.
Şu kapımızı gözüküyor.
Evet.
Ah, haberim yok. Bir dakikayı geçtik burada.
E tabii oyalandık biraz ama süresi uzunmuş bunun. Ya bak deminkine bir dakika vermiş, bu kolay yere beş dakika vermiş ya.
Buna asıl bir dakika lazım.
Ya. Evet. Şimdi sen bekliyorsun. Ben sana yukarıdan şu yeşil kapağı açacağım. Senin tam üstündeki.
Asansör, asansöre, asansör.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Sonra üçü oynayalım arkadaşlar.
Üçü de başka bir gün oynarız şimdi.
Evet.
Hepsini bir günde oynayamayız. Tamam, gel bakalım peşimden.
Dedim sana asansör diye.
Şimdi o zaman buradan yukarı çıkacağız ikimiz de.
Uy. Hey, ben nasıl geçeceğim buraya?
Sen yukarı buradan çıksana.
Ha.
Öbür taraftan çıkacaktın.
Ha.
Başka bölüm oynayalım.
Öbür tarafa.
Gidiyordum az daha. Yalnız yürüyüşe bakar mısınız? Bunların elleri nerede bu arada? Yürürken elleri yok bunların. Allah! Tuta
Selen. <laughs> Bekle. Hadi atla bakalım. Bak bu sefer suların üstünde gezinme, düşme oraya. Şöyle yapacağız, bekle.
Burada da
Ben bunu ittireceğim, sen bunun üstüne çıkacaksın, atlayacaksın. Hiç suların oradan geçmeyeceksin yani.
İyi de ben geçtim buraya bile.
İyi de burada senin sol tarafta bak hala mücevherin var.
Sırf bunun için girdim değil mi yukarı?
Bekle, şimdi yukarıda bekle, ben şu kırmızı kapıyı açayım sana, gel. Yukarıdan gideceksin ha.
Artık o iş...
Suya düşme.
Ya... Hey! Hey yo!
Aa ben unutmuşum onu, orada görmedim.
<laughs>
Tamam sen devam et, ben yetişirim sana.
Ne oldu?
Ekranı kaydet.
Ha, ben kaydım.
Elim yanlışlıkla mouse'a, ya bak elim yanlışlıkla mouse'a değiyor.
Allah! Ben yanlış yere gittim. <laughs>
Dikkatli oyna. Bak çok kolay bölüm. Bunu kaçıncıya oynuyoruz? Üçüncüye oynuyoruz. Bekle.
Hayır. İkinci. Ay küpemin olduğu yer çok kaşınıyor ama kaşıyamıyorum küpe olduğu için.
Hadi atla.
Benim dedektif.
Evet belli ne kadar dikkatli.
<laughs>
Bekle orada, ben sana küpü, küpü atacağım aşağıya.
Bana dalga geçme.
Küpün üstüne küp küp.
Küpe mi? Ha, küpe diyorsun sen de.
Küpü, küpü iteceğim, sen küpün üstünden atlayacaksın.
<laughs> Aa! Gidiyordum az daha. Gidiyordum, gidiyordum, gidiyordum.
Şimdi sen bekle. Ben sağ tarafa gideceğim.
Hayır, sen buradan bunu geçeceksin.
İşte getireceğim.
Ben üzerine atlayayım mı?
Önce şu tarafa gideyim. Şunu alayım. Gel atla üstüne.
Bir dakika gelsin, korkuyorum ben şu anda kadar.
Aa tam ucunda durdun ha. Hiç kıpırdama sen.
<laughs>
Aa burada da var, burada da var. Buradakini unutmuşsun. Atla onun üzerine.
Nasıl atlayacağım ki?
Atla. Heh, bekle. Unutmuşsun onu orada şaşko. Tamam al gel, ben bekliyorum seni.
Bıdıt.
Ee, yeşillerin üzerine gelince zıplayamıyor.
Çabuk bir dakika oldu. Beş, beş dakika mıydı bu?
Olsun.
Evet beş dakikaydı daha çok.
Bir dakika on saniye vermiş. Şaka gibi. Neyse. Geçtik sonuçta. Gene mi bu lazerli yerler ya? Bunları hiç sevmiyorum Selen ya.
Ben de lazerleri çek götür.
Şimdi şunu buraya yansıtacağız. Ama önce ben şunu almalıyım.
Üzülüyorum ya. Gıcık oluyorum. Bir dahaki
Bir dakika, şimdi hiç oynatma. Bunu bu tarafa mı döndürecektik?
bir dahaki bir dahaki bir dahaki bölümde de Red Ball oynarız.
Döndür bakalım. Hah, tamam.
Red Ball.
Red Ball tek kişilik.
Onu da işte sırayla oynarız. Yanan kişi yanan kişi ikinci kez oynar. Yani yanan kişi diğerine geçer.
Oo, bu bölüm çok kısa sürdü. Ve bazı lazer... Uuu, buna kısacık yere beş dakika, beş dakika süre vermiş.
Hayır beş saniye beş.
Dakika.
Ha.
Saniye yan taraf. Hazır mısın? Şimdi nereden gideceğiz Selen? Burası kırmızı. Sen buradan gidebilirsin. Ben şuna basınca ne oluyor? Heh. Sen şunu bence yukarıdaki o kırmızı butonu ittirmen lazım. Bekle. Bir dakika dur. Bekle bir nereler açılıyor, nereler kapanıyor bir görelim önce. Ee, ben buradan gidersem nasıl olacak bu iş?
Bir de ben açtım ya sana asansör.
Açtım da ben buradan gittiğim zaman bak asansör geri kapanıyor.
O zaman benim gelip sana aynen.
O zaman sen aşağıya geleceksin. Beni önce yukarıya çıkartman lazım. Heh.
Korkuyorum, korkuyorum. Nereden gideceğim?
Şuradan gelsene sol taraftan.
Ha. <laughs>
Tamam, sen şimdi oraya bak. Görüyor musun nasıl atladım oraya?
Biraz ilgi göster.
Ama işte çok konuşmaktan. Şimdi ne yapacağız? Ee, ben şunu alacağım.
Ben biraz goy goy yazıyorum.
Sen bek, sen bunun üzerine basacaksın.
Ne oldu?
Bas bakayım, oluyor mu? Olmuyor. O zaman gideceksin, o kırmızı valfi ittirmen lazım. Kol, kolu ittireceksin önce.
Eee ama yani ya. Yukarı çık aşağı in, yukarı çık aşağı in.
İşte her yer ateş olduğu için bu sefer bütün görev sende. Demin suydu, bendeydi hep.
Acaba şey, e, söyle adına.
Gel, gel buraya, gel buraya.
Burada indirince o.
Şuradan insene, niye oradan dolanıyorsun ki sen?
Ay. Bir şey söyleyeyim mi? Ee, video acaba kaç dakika olmuş?
Şimdi sen bas bunun üzerine. Bilmiyorum. Tamam, ben geçtim. Şimdi bir dakika bekle. Hangi kapıların açılması lazım? Şu maviyi ben bir ittireyim bakayım ne olacak. Buradaki yukarısı açıldı. Sen gelebiliyorsun zaten. Gel yukarıya. Bak gene görevin en büyüğü sende. Ee, şey yapmamız gerekiyor.
O yeşilden hiçbirimiz çıkamıyoruz.
Ee, bir dakika. Şu şeyi almamız lazım. Bak renksiz bir tane e, orada elmas var. O renksiz elması nasıl alabiliriz?
Şu yeşili çeksene bir, ondan ne oluyor? Ha.
Ee, sen oradan gidince
Mecburen ucundan atlamak zorundayız.
ama lazer kesiliyor. Burada lazeri neyle aktif hale getireceğiz? Birimizin üstünde durması lazım.
Sen dur.
E ben duramam ki. Ateş burası. Sen bir git bakayım tekrar o lazerin üstünde bir dur, neler olacak bir bakalım.
Ha, durdum. Ne oldu şimdi?
Şimdi yukarıdaki kapak açıldı. Bunu çevirince ne oluyor?
Öyle kapanıyor.
Burası açılıyor. Ee, ama öbür tarafa geçmek için ne yapmamız lazım?
Ben burada uyuyayım.
Şu yeşili ittirelim.
Ben burada uyuyorum.
Ha, gördün mü? Bak açıldı. Şimdi bekle sen lazerin üzerinde. Bekliyorsun.
Oho, ben yarım saat burada mı bekleyeceğim?
Karşıya gitmem lazım.
He.
Heh. Tamam. Şimdi ben karşıya atlıyorum.
Ben
Ama lazerin üstünde dur.
Aa, benim işim.
Daha bitmedi işimiz. Üstünde dur.
O zaman ben burada uyuyayım, sabah kadar bekleyeyim. Ha.
Bak şimdi bunu ittirince asansör geldi. Peki şunu ittirince ne oluyor? Şurası açılıyor. Ben o zaman buradan yukarıya çıkacağım. Ee, tamam sen gel yukarıya.
Oh, sonunda yani.
Bu morun üzerine çık. Oradan atla. Tamam. Ben kırmızıya dikkat edeyim zaten.
Üç dakika olmuş.
E ama anca şimdi hangi lazer nereyi açıyor, ne yapıyor, ne ediyor ama asıl görevi yaptık.
Ha, bunda süre, süre yok ki zaten.
Evet, süre yok. Bunda asıl amaç renksiz olan elması, yani şeffaf olan elması da alabilmek.
Hı hı.
Onu aldığın zaman yeşil oluyor.
Oo, burayı ben çok seviyorum. Dın dırı dın dın.
Woohoo!
<laughs> Ay ben kaldım.
Woohoo! Evet, dikkat et, mavi yere gelme, suyun olduğu yere. Sönersin.
Baba, dalga geçme.
Evet, at, e, su ateşi söndürmez mi?
Ateş de suyu söndürür. Aa, ben biraz serinlemeye gidebilir miyim?
Gidebilirsin.
Aa, gidemiyorum.
Gel.
<laughs>
Atla. Ben kapattım vantilatörü.
Vay, vantilatör mü o?
Evet.
Ben gider, gidemiyorum.
Ama şimdi yukarıya geleceksin artık.
<laughs>
Orada işimiz bitti.
Elmasları alacağımız için çalıştım.
Tamam. Şimdi önce sen gideceksin. Ben buradan çünkü bak çekilince... Heh. Şimdi sen basacaksın oradakine, ben geleceğim. Çak.
elli saniyesi.
elli saniye bakalım. Ya şu kısacık yere beş dakika nasıl vermiş ya? Öbür zor yerlere bir dakika veriyor.
Bu oyun gerçekten yanlış yapılmış.
Süreler birazcık ters olmuş galiba.
<laughs> Ay!
Oo, Allah'tan çıkılabiliyor.
Ee, bir dakika.
Aa, benim şuraya gitmem lazım zaten. Oo, oraya gidince bir daha çıkılıyor mu? Ha, çıkılıyormuş.
Çıkılıyor çıkılıyor.
Sen dur orada. Ya niye gittin? Biz
Ha yukarı. Tamam tamam. Önce şu kapak açık durması gerekiyor.
şimdi nasıl?
Tamam sen geç arkaya. Bekle, aşağı atlama. Tamam neyse, vantilatörleri çalıştıracağım ben. Yan tarafa git.
Ya gitti. Mavileri.
Ee, ben nasıl geleceğim sana? Heh.
Oraya kutu.
Sen onu ittir bakayım. O pembe çubuğu ittirince ne olacak? Yukarıdaki açılıyor.
Bu çekil bakalım.
Aşağıya in. Aşağıdakini de ittir.
İttiremem ki.
Onu da benim ittirmem. O zaman geri geleceksin bana yardıma.
Bir de buradan çıkamam ki.
Çıkarsın çıkarsın.
Bak.
Tamam ben yardım edeceğim sana bak.
Sen vantilatörü açana kadar ben çıktım.
Şimdi çıktım bile zaten. Tamam şimdi sen vantilatörlerin üstünde. Önce yukarıya gel. Kapağı aç bana. Ben de yeşil şeyi ittireceğim.
Kapıyı aç bana.
Sonra tekrar geri geleceğiz. Ben anladım. Geri geleceğiz. Geri yukarıdan çıkacağız. Tamam şimdi eee, sen tekrar yukarıya çıkacaksın. Kapıyı açacaksın bana. Bak renksiz ya bunlar. O da renksiz. Ben rahat rahat su olduğum için buradan geçip bunu ittireceğim. Şimdi senin yanına geleceğim. Hayır hayır bekle beni. Beraber gideceğiz oraya. Kapakları açtık nasıl olsa. Vantilatörü açmadan ben çıkamayacağım. Çıkamam.
Ben çıkıyorum ama ateş olduğum için. Ateş gibi hızlıyım.
Tamam şimdi kapağı açabilirsin bana.
Ateş gibi. Ateş. Eş. Ateş. Ben ilk önce gireceğim. Hayır.
<laughs>
Hayır. Ben girdim. Hayır ben girdim. Ben girdim. Ya sen girdin ilk önce.
Ama benim kapı daha yakında o yüzden.
İki dakikada gelmişiz. Bu bir dakika gelmiş. Şaka gibi.
Evet. Olsun. İlle de bütün zamanları
Bu oyun yanlış yapılmış. Kim yaptıysa buradan söylüyorum.
e, işte benim en sevmediğim şu karların üzerinde yürümeye çalışmak.
Hey, bu oyunu kim yaptıysa sana söylüyorum. Bu oyunun sürelerini çok yanlış yapmışsın. Uzun yerleri bir dakika yapmışsın.
Hadi hadi ben topladım bile.
Kısa yerleri de beş yapmışsın. Yani şaka gibi.
Sen galiba o karlardan çıkabiliyorsun. Kayıyor.
Hayır.
B- Bence buradan arkadan dolaş. Evet. Karlar çok kayıyor.
Mücevheri al.
Ben sana buz yaptım orayı bak.
Buzdan da kayıyorum. Vay.
Dur bekle dikkat et şey yapma. Şimdi sen ben burayı zıplayamıyorum ya. Sen oradaki kırmızı düğmeye basıp şuradaki şeyi alacaksın. Kırmızı elması alacaksın. Bas bas düğmeye bas ve erisin sular. Heh, tamam.
Gel yukarıya şimdi.
Süreli. Sen bırak ben giderim. Çabuk!
Aa, kaldım. <laughs> Kaldım, ne olacak şimdi? Selen sen de kaldın, ben de kaldım. Çık üstüne, belki ağırlık yapar. <laughs>
Oh, geçti.
Ha geçtin, çabuk çabuk. Aa, basılı tut düğmeye. <laughs> Kaldım ben, sıkıştım burada. Tamam, hemen gel hızlı bir şekilde. Aferin sana, çak. <laughs> Sıkıştım resmen, kaldım taşın altına, kapının altına ya.
Gözümden yaş geldi gülmekten.
<laughs> Hadi bir level daha oynayalım.
Sonra son olsun bence, bu son olsun.
Son olsun, evet, birazcık gözlerimiz yoruldu. Aa!
Başta daha yandın çocuğum, biraz aklını saksıyı biraz çalıştır.
Tamam tamam tamam, çok çene yapma. Ben oradan atlayabilirim. Sen şu küpü bana getireceksin ki ben küple, küpün üstünden atlayayım.
Küpü bak şuraya falan götürmeyeceğiz değil mi?
Hayır hayır, benim oraya getireceksin. Sırayla her tarafa getir. İki yerden de atlamama yardım etmen gerekiyor. Tamam yeter, çok yakına getirme. O zaman it, atlayamam oradan, ittir beni.
Atlarsın yani.
İttir ittir ittir. İttir.
<laughs>
Tamam ittir. Yavaş yavaş. Düşmeyeyim, ittir. İttir. Ah! Şeyi alacaktım. Elmasım kaldı.
Dur desene o zaman.
Elmas var orada, görmüyor musun?
Hala bu çalışıyor mu? He, çalışıyor musunuz?
Çalışıyor çalışıyor.
He tamam. Merhaba arkadaşlar. Daha yeni merhaba diyorum. Birazdan bay bay diyeceğiz. Bu.
Evet başla.
Bebek arabasında ben. Bebek arabasına sen bebeksin. Bebek arabasına bineceksin.
Elmasların altında, elmasların altında dur.
Tamam.
Ki ben alabileyim onları. Çok da hızlı ittirme, kayıyor çünkü. Ne oldu?
Yukarı git.
Tamam bir dakika bir dur. Ellerini bir çeker misin? Önce bir ekranı ayarlayayım ondan sonra. Evet. Az bir şey ittir. Tamam. Heh. İttir, ittir, ittir yavaş yavaş. Heh. Bunu zaten aldı kendisi. İttir, ittir, ittir. Ben ineyim hatta.
Bir. Bebek arabası.
Çok az ittir.
Bir dakika.
Tamam.
Gel çocuğum.
Altında dur ama. Tamam.
Atla. Atlayabilirsin.
Şimdi getir, onun üzerine çıkıp yukarıya çıkacağız.
Ay ben de her şeyi taşıyorum niyeyse.
Ama ateş olduğu için bütün görevler sende.
Gel sen ateş. Aa, ama ateş.
Şimdi sen kırmızı butona basman lazım. Sol tarafa git.
Nasıl gideceğim? Senin gitmen lazım. Bak ben kardan çıkamıyorum.
Ben çıkabiliyor muyum? Ha, ben kardan çıkabiliyordum, sen çıkamıyordun.
Evet.
Doğru, pardon.
<laughs> Ama sen de çok yavaş
O zaman ben düğmeye bak. Gel. Kırmızı asansörde geç, seni yukarıya taşıyacağım şimdi.
çekilsene. Sular da var. Bir dakika, ben tutuyorum seni. Çünkü yavaşsın ya. Sallana sallana gidebilirsin. Merak etme. Ben ama gidebilirim. Oo.
Ben şimdi sana kapıyı açacağım. Uğraşma. Sen aşağı kapıya gireceksin.
Yerden. Aa, seni ziyaret ettim.
Hı hı.
<laughs>
Tamam, artık şimdi bugünlük bu son bölümümüz olsun. Eğer devam ettirebilirsek kaldığımız bölümden devam etmeye çalışırız, tamam mı?
Evet. Çünkü benim uykum da gelmeye başladı.
Evet.
Bay bay. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Uf.